Tüm bu 29 yıllık dernek tarihinde en uzun dönem hem de uzun dönem başkanlık yapmasından dolayı Putin Ufuk Özkan'a, adı çıkmış olan Ufuk abiye.
Dernek başkanımız ve yönetimleri beni bu etkinliğe davet etmek için geldiklerinde kendileriyle ettiğimiz sohbette görmüş olduğum heyecanlarına ortak olabilme adına bugün siz kıymetli hemşerilerimle, Nikferli hemşerilerimle beraber olmak istedim. Öncelikle kıymetli dernek başkanımıza ve yönetimine böylesi anlamlı bir geceyi tertip ettikleri ve bizleri davet edip bir araya getirdikleri için kendilerine teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Küresel siyasetin dünyaya pompaladığı şöyle bir algı vardır. İnsan bireysel hareket ettiğinde daha mutlu ve başarılı olacağına inandırılır. Kötü örneklerin de etkisiyle insan türüyle olan iletişimini ve işbirliğini minimize ederek kendini nasıl bir sömürünün kucağına attığını bilmez. Günümüzde moda olan bireysel hareket etme akımına karşı kültürümüzde, inancımızda, töremizde, örfümüzde var olan birliğin, beraberliğin, dayanışmanın en güzel örneğini işte bugün, bu akşam sizler çok güzel, çok güzel bir şekilde gösteriyorsunuz.
Yüzlerce öğrenciyi bugüne kadar okutmuş. Tavas'ta ve Nikfer'de Bozdağ Kayak Merkezi'nin inşasında, teknik olarak yapılmasında emeği olan Nikferliler ve Barzalılar Derneği'ne ben bütün kalbimle teşekkür ediyorum. Burada olmaktan büyük bir keyif aldık. Biraz önce konuşmamda da belirttiğim gibi hastayım bugün, gribim ama ona rağmen ben hiçbir hastalık beni buraya gelmeye engel olamazdı. Geldim, büyük bir keyif aldık. Çok keyifli bir gece geçirdik. Misafirlerin hepsine iyi eğlenceler diliyorum. Belediye olarak da ortak sorumluluk projelerinde hep beraber çalışacağımızı da buradan belirtmek istiyorum. Avrupa'da yaşayan gurbetçilerimiz için Tavas'ta en yoğun oldukları bölge olan Nikfer ve Kızılca'da yılda bir defa birinde, bir defa birinde olmak üzere bu yıl ilkini düzenliyoruz. Gurbetçi Festivalimiz olacak. Ağustos'un ilk haftası. 3'ü, 4'ü, 2'si, yani hafta sonuna denk gelen günlerde her yıl Gurbetçi Festivalimiz olacak. Onları memleketimizde kendilerini Almancı gibi hissetmemeleri için, mutlu olmaları için, keyifli vakit geçirmeleri için festival düzenleyeceğiz inşallah. Ayrıca paraşüt ve uçurtma festivalimizi de en kısa zamanda hayata geçireceğiz.